Sevda. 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 Tamam. Sakin ol, bir şey yok. Sen böyle mi uyudun? Niye yatağı açmadın? Daha iyi misin?
Hı hı.
İyi. Hadi kahvaltı hazır. Hadi bekliyorum.
Eğer bana gelmezsen babanı Ali'ye sen öldürtmüş olursun. Ali'yi de hapse sen attırmış olursun.
Sevda. Günaydın.
Ee, salonu toplamışsın. Kusura bakma dün akşam için.
Önemli değil. Boş ver. Bak sana ne yaptım. Nikahımız hakkında ne düşünüyorsun? Bence fazla uzatmayalım. İnsanlar zaten bizi evli sanıyor. Düğünümüzü bile yaptılar. Bir resmi nikah yapalım. Bugün gidelim imzaları atalım ha?
Ali.
Tamam. Yine esaslı güzel bir düğün yapalım diyorsan bunu da yaparız. İnsanlara açıklarız bir şekilde. Ama önce resmi nikah kıyalım. Sade bir nikah töreni. Hatta parkta mı yapsak? Orayı sevdiysen parkta yapalım. Ama tabii ki bu defa sadece.
Ali.
Tamam. Düğün salonu olsun.
Ali ben ayrılmak istiyorum.
Ne diyorsun sen Sevda? Şaka mı bu? Ne demek ayrılmak?
Şaka değil. Gerçekten ayrılmak istiyorum.
Ne diyorsun Sevda? Düne kadar beni öylesiye sevdiğini söylüyordun. Şimdi ayrılmak istiyorum diyorsun. Ne bu, şaka mı?
Bak. Bak biz olamayız.
Peki nedenmiş o?
Sen oğlunun katillerini öldürmedin mi?
Ne alakası var bunun?
Öldürdün mü, öldürmedin mi?
Öldürdüm Sevda, evet. Hak ettiler, ben de öldürdüm.
Peki. Bugün olsa yine aynısını yaparsın değil mi? Allah'ım ne olur hayır desin.
Evet yaparım. Sen bana ne demeye çalıştığını açık açık anlatır mısın?
Bak işte. Bak biz bu yüzden birlikte olamayız. Senin, senin dünyan kan üzerine, intikam üzerine, kavga üzerine. Ben senin dünyanda nefes alamam ki.
Sevda, sen beni tanıyordun. Geçmişimi biliyordun. Ama bana beni sevdiğini söyledin. Şimdi ne değişti?
Sevmek yetmiyormuş. Sen dün gelmeyince ben çok düşündüm Ali. Benimki sadece çocuklukmuş. Sadece bir hevesten ibaretmiş. Tehlikeli bir heves. Ben senin dünyanda nefes alırım sanıyordum. Yanılmışım.
Bak, anladım. Dün geceyle ilgili söylüyorsan kardeşimle ilgili çok önemli...
Dün geceyle hiçbir alakası yok. Ya görmüyor musun? Ben seninle gerçekten mutlu olacağım sanıyordum. Bizim yollarımız bambaşka Ali. Yollarımız kesişir zannediyordum.
Sana yaşattığım şeyler için çok özür dilerim. Bana yaşattığın her şey için de teşekkür ederim. Kendine iyi bak Ali. Hoşça kal.
Sevda. Sevda. Sevda dur. Sevda. Bir dur. Ne oluyor anlatır mısın bana? Bak bu söylediklerin doğru olamaz. Hiç inandırıcı değil.
Bak, biliyorum kabul etmesi zor. Ama öyle. Biz bir rüyadaydık Ali. Çok güzel bir rüyada. Ama bitti. Bitti. Hoşça kal.